Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni videomuza ponimle ve kümesimle başlamak istedim. Pony aşağı iner misin kızım? Aferin kızım. Sabah kümesi açma serilerimizi ben seviyorum. Herkes sevmir. Onun farkındayım. <laughs> Ama elimden geldiğince sizlerle bu şekilde çekim yapmak istiyorum. Çünkü benim huzur bulduğum noktalarda sizin de huzur bulacağınızı düşünüyorum. Kümesi açar açmaz tavuklarımızın dışarı çıkması, o gökyüzündeki güzel kuşlarımızın ötüş sesleri, böyle toprağın kokusu, yeşilliğin kokusu, görüntü açısından da etrafı böyle izlerken falan böyle Gogo'yu görürsünüz, işte yakışıklı çıkır, X-Men oradan gelir. Arka tarafta Tokyo haşır neşir çimlenen tavuklarla birlikte bir ortam içerisinde insanın huzur kas sayımları çok fazla artmaya başlıyor. Böylece ne olur? Hayvan sevginiz daha da pekişirken onların etrafa yaydığı enerjiyi daha içten ve samimi bir şekilde hissetmeye başlıyorsunuz değerli kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz ki koskoca bir kümesimiz, harikalar diyarımız var. Bu harikalar diyarında, bu rengarenk sürümüzün içerisinde birçok hayvanımız geldi, geçti, gitti. Güzel hayvanlarımız oldu, kaliteli hayvanlarımız oldu. Hepimizin çok sevdiği hayvanlar oldu. Kimisi ölürken kimisi başkalarına gitti, sahiplendi, başka kümeslere geçti. Kimileri yaşam mücadelesi verirken kimileri hastalıkla kıvrandı. Yıllarını harikalar diyarına verse de bir şekilde onları da kaybettik. Şimdi geçmişe doğru, doğru baktığımız zaman bıdığımız, yakışıklımız, Bizim dedemiz falan derken yeni bir neslin doğuşunu da o günden bugüne dek böyle net bir şekilde izlemiş olduk. Gerçekten onların emekleri olmasaydı, bugün bu kümeste yakışıklımız olmasaydı, bugün bu kümeste ne bileyim bir dedemiz olmasaydı, geçmiş videolardan bahsediyorum. Bugün bu harikalar diyarında şu gıdıgın yavrusu bıdık, gıdıgın annesi bıdık olmasaydı. Daha birçok hayvan çeşidimiz vardı. Bütün hayvanlarımızın isimlerini tanıyanlar, hatırlayanlar vardır. Ağası vardı, Abidini vardı, Karadayısı vardı, Ballısı vardı arkadaşlar. Bir sürü hayvanımız vardı. Hepsinin bu kümeste büyük bir emeği var. Evet, bu gördüğünüz nesil onların nesli aslında. Onlar bugün burada yok. Hele de bizim yakışıklımız. Yakışıklı bugün yok. Kendi logomda, kendi yerimde her zaman yer vereceğim yakışıklımız görüyorsunuz. Şimdi bu kümeste yok ama onun nesli her zaman bu kümeste devam edecek arkadaşlar. Hiçbir zaman kaybolmayacak değil mi kızım benim? Kümesimizin içerisine doğru giriyoruz. Kümesi açma videolarımızı çok sevdiğim için sizlerin de seveceğini düşünerek bazen ara kese böyle atmak istiyorum videolardan arkadaşlar. Kümes içerisinde böyle gezinirken fark edeceksiniz ki birçok tavuğumuz kendi halinde kümes içerisinde ortamına aşık. Bakın şu kafeste duran hayvanlarımız var ya, dışarıya çıkartayım. Bu kafesteki hayvanlar tekrar içeri girmek için mücadele edecek. Şuradaki hayvanlarımız da aynı şey keza. Çünkü bütün hayvanlar aslında ortamlarını çok seviyor ve benimsiyorlar. Kendilerince benimsedikleri ortamdan da uzaklaşmak istemiyorlar. Etraf bu arada tertemiz. Annemin ellerine sağlık. Anam buraları temizledi arkadaşlar. Sağ olsun, var olsun. Bakın ortam güzel bir şekilde temizlenmiş. Yeni feriklerimiz burada tadını çıkartıyor. Bu gördüğünüz hayvanlar da bizim yakışıklının, ballının belki geçmişteki ta ağanın zamanına kadar giden bir soy ağacı. Oradan bu zamana kadar bu karışık sürüyü elde edebildik değerli kardeşlerim. Yani burada çok emek var aslında. O yüzdendir ki kümesim.com adresinde bulunan karışık sürünün yumurtaları çok fazla gidiyor bu ara. Her hafta onlarca paket yapıyoruz. Şu an halen daha siparişlerimiz var, yetişemiyoruz. Düşünen arkadaşlarımız da varsa aşağı tabii ki kümesim.com'u bırakayım. Girip bakın arkadaşlar. Şu karışık sürünün yumurtalarından bizim 6-7 yılda verdiğimiz emeği siz sadece tek yumurtada alabileceksiniz. Düşünün. Harikalar Diyarı'nda hedeflerimizden biri buydu. Çok şükür Rabbimize hamdolsun ki başarabildik. Bugünleri gördük. Şimdi değerli kardeşlerim, arka taraftaki köy tavuğu hayvanlarımızı da gidip açalım kapısını. Onlar da dışarı çıksın tabii ki. Öyle hatır hutur durmasınlar. Şu an kafayı yemiş olmalılar. Şöyle arkaya doğru gidiyorum. Bu arada keklikleri aldığımız yer muazzam oldu. Keklikler çok mutlu.
İçeride eşiniyorlar. Kendi yuvalarını yapıyorlar. Sabah saatlerinde ötmeye bile başladılar. Çok mutlu oluyorum. Hele balkona çıkıyorsunuz ya, bir ötüş sesi var, keklik sesi. Kukuvak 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 diye ötüyorlar. Muhteşem. Demek ki bu da bu hayvanların burayı sevdiği anlamına geliyor. Yavaş yavaş ortama da alışıyorlar. Artık yakında daha da çok benimseyecekler bizi. Çünkü burada biraz alışkın olmadıkları şeyler var. İşte köpeğimiz poninin gelmesi, bizim geçmemiz sürekli onları tedirgin ediyor ama bir süre sonra alışacaklar inşallah. Değil mi? Kıcdağım oğlum benim. İnşallah güzel de bir yumurta alırsak, bir de gurk düşerseler ondan sonra gel yanında yat kardeş. <laughs> Şimdi cancağızımı alalım. Dışarı çıkartalım. Bak dışarı çıkmak istiyor. Acaba niye bu kadar hızlı çıkmak istiyor? Çık. Yumurta salacak ya bak. Direkt yumurta salacağı noktaya doğru koştu. Maşallah. Bu ara işte Kızılderili. Nereye gidiyorsun? Oturan bu. <laughs> Bu ara çok soğuk hava arkadaşlar. Öyle böyle değil. Bayağı bir soğuk. İçeride herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Beyefendi, hanımefendi bakalım yukarıda nereye gitti? Bir bakmak istiyorum. Hemen oraya yatmış. Çok fazla yaklaşıp da kendisini tabii ki rahatsız etmeyeceğim. Orada şu an kuyruğunu görüyorsunuz. Hayvan yumurtasını salsın. Kıyamam ben ona <laughs> maşallah. Demem o ki gerçekten hava çok soğuk. Şu an mesela kamera tutuyorum, parmaklarım dondu ya. Arkadaşlar Türkiye genelde bir sıkıntı biliyorum. Hava şartları çok sert bu ara. O yüzden bu sert hava şartlarında da hem video çekerken zorlanıyor insan, hem de hayvanlar da zorlanıyor. Yani yumurta verimimiz var ya, şu an bıçak gibi kesildi. Çok normal. İstediğin desteği ver ama sıcaktan soğuğa sert bir geçiş olunca tavuklar yumurtaya harcayacağı enerjiyi aniden yumurta yerine vücut sıcaklığını dengeleyebilmek için harcadığı için hayvanlarımız yumurtayı hızlı bir şekilde kesiyorlar. Ne zamana toparlar? En fazla bir haftaya toparlarlar. Zaten havalar da tekrardan ısınmaya başladı. O yüzden biraz da sıkıntımız o yönde de var arkadaşlar. Biz de takviyelerimize başladık bile. Arkadaş şimdi civcivlerimizi çıkartalım sizlerle birlikte. Bugünkü videom biraz da güzel olsun. Dışarı çıkartma dedik de hayvanlarımızı çıkarttık. Bir de civcivleri çıkartalım. Onları da yakından görün. Zaten civcivleri çok seviyorum ben. Canını yerem bunların. Ağzını yemiş. Yakında biraz havalar ısınsın. Lütfen kusuruma bakmayın. Biraz ısınması lazım havaların. Yoksa sevemiyorum hayvanları. Çok mıncık mıncık etmek isterim bunları. Ay içini yemiş. Sizin kakartınıza kurban olurum. Rencize hastayım ben. Size aşığım çocuklar. Maşallah subhanallah. <laughs> Canları. Hele şu koşamanın tipine bak. Küçücük boyu ama harika bir tavrı var. Oo, bizim cüce koşun horozları da bizim ko tavuğumuza güzel güzel atlamaya çalışıyor. Zibit kafayı yedi yine bak. Önüne gelecek herhangi bir tavuğun üstüne doğru koşur. Bir tanesini alacak elinin altına. <laughs> Zibitler de çok farklı. Cüce koşunlarımın oyununu izleyin. Aynen. Ya ben sizi gıttayım. Bak ben sizi gıttayım. O tatlı tatlı oynamaları nasıl öyle güzel tatlı oynuyorsunuz siz ha? Ha? Kakartını gıtladığım seni. Küçük küçük kakartları var. Değişik değişik huyları var beyefendilerin. Serama tavuğumuzdan ispenç horozumuza. İspenç horozumuzdan <laughs> gümüş zibrit horozumuza kadar. Yan tarafta da brakelimizi görüyorsunuz. Bakın zibrit horozumuz çok güzel kur yapıyor bu arada. Maşallah maşallah. Aslanım benim, bak bak. Herif herif. Herif olmuş. Şu küçük kalmış tavuk ama bakalım ne zaman büyür. Hele zibrit horozumuza bak bak bak. Herif ya. Maşallah subhanallah. Ha, nereye gidiyorsun? Gerçekten muhteşem bir horoz olmuş maşallah. Hiç bu kadar beklemiyordum ben açıkçası arkadaşlar. Bu kadar sağlam olacağını beklemiyordum. Çok iyi bir zibrit horozumuz var. Damızlık adayı olabilir bu bizim için. Ben senin ötüşen kurban olurum. İşte. Herif olmuş ya arkadaş. Şimdi kendine tavuk adayı arıyor bir tane. <laughs> Ama bulamıyor gördüğünüz gibi. Etrafta saçma saçma dolanır. <laughs> Çok güzel maşallah. <laughs> Herkes Brakel'in, şu tavuk çünkü Brakel'in canına düşmüş durumda. Hepsi bunun peşine dolanıyor. Öyleyse bak zibritimiz de geldi onun peşine. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şeyi söyleyeyim. Bura halen daha büyüyor. Küçük hayvanlarımız halen daha var. Ama önümüzdeki hafta havalar ısınınca şu soğukları bir atlatalım. Ondan sonra bütün hayvanları sürüye karıştıracağız mecbur olarak. Ya da bir kafese atacağız bunları artık. Duruma göre, vaziyete göre bakacağız. Sürümüzün, karışık sürümüzün daha da renklenmesine de sebebiyet verecek bu taraf. Bu arada sipariş ettiğimiz 50 tane tavuk, yumurta tavuğunu da bekliyoruz halen daha. Ses çıkmadı. Bakak ki ne zaman gelecek. <laughs> Gelince sizlerle tabii ki paylaşacağım bu durumu da. Abidin de yine halen daha bilmiyorum duruma göre elə durur. Bir şeysi yok. Ayakta kalktı en azından ayakta. Şöyle görüyorsunuz. Artık yemini yiyor, suyunu içiyor. Civciv ünitesinde keyfine bakıyor. Dışkıları kurudu. Bakın kuru kuru dışkılar atıyor. Yani hastalığın artık büyük bir sıkıntılı evresini atlatmış durumda. Çok şükür. Bundan sonra da hep birlikte göreceğiz inşallah. Değerli arkadaşlar, isterseniz videomuzu da artık yavaştan bitirelim. Çok teşekkür ediyorum <laughs> İzlediğiniz ve dinlediğiniz için. Her zaman bizimle olun, mutlu olun diyorum da boşuna demiyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.